Oh. İyi yedik ha. Çok şükür.
Vallahi iyi yedik ya. Şimdi sabaha kadar omuz omuza nöbete devam.
Vallahi şimdi bir çay olsa çok güzel olurdu ha. Neyse artık Türkiye'de semaver demleriz.
Çayımız yoksa türkümüz de mi yok be devrem? Ha? Söyle bir tane de kulaklarımızın pası silinsin.
Silinmesin kardeşim. Şimdi sırası değil.
Ya vallahi Cengo doğru söylüyor Selim ya. Söyle bir şarkı da biz de dinleyelim. Ha? Sesin de çok güzelmiş diyorlar. Hadi söyle söyle.
Senden de bir şey kaçmıyor ha.
Herhalde. Bora'nın dediği gibi sanatımızı icra ediyoruz.
Vallahi bir şey kaçmıyor ha.
Kaçmaz tabii. Aa, bir de kas gevşetici var ki favorim. Selçuk. Senin silahın adı da yatırıcı, öyle değil mi?
Vallahi bildi.
Tabii. Biz dostlarımızın her şeyini biliriz.
Eyvallah.
Eyvallah. Anlaşıldı devre. Senden ayrı yok. Ben kendi türkümü kendim dinlerim.
Çıkardı yine.
Hangi türkü dinleyeceksiniz komutanım?
Eklemedir koca konak.
Güzel türkü.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine düştü aklıma. Nasıl edem başımdaki Sevdaya aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Bizim bağın menekşesi bol olur aman aman, İnsan da sevdiğine de yanar kül olur. Sevdiğini alamayan del olur aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
İzin ver de Boran'la birlikte kaçayım buradan. Hazır güvenini kazanmışken vazgeçmeyelim kurduğumuz oyundan.
Bu işi artık sonlandırmamız lazım Nadia. Gün geçtikçe daha çok risk alıyorsun.
Ali, sırf beni koruyabilmek için bu oyunu bozamazsın. Ahtapotu bitirmeyi en az benim kadar istediğini biliyorum. Şimdi değil, şimdi vazgeçemezsin, yapamazsın.
Ahtapotu bitirmekten vazgeçtiğimi kim söyledi sana?
İyi de ben içeride olduğum sürece senin işin daha kolay olacak. Bunu biliyorsun.
Evet. Ama biz tek bir plana bel bağlamıyoruz. Bu işi çözmek için de daha iyi bir yol bulacağız, merak etme.
Ama buna gerek yok ki. Üstelik beni koruyabilmenin tek yolu da bu değil zaten.
Yanılıyorsun Nadia. Tek yol bu. Seni adalete teslim edip koruma almanı sağlayacağım.
Olmaz. Hayır hayır olmaz olmaz. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Buradan dönemem.
Sana seçenek sunmuyorum. Olacaklardan bahsediyorum. Üstelik bunu tek isteyen ben değilim.
Kim?
Sacit komutan. Bu muhbirlik meselesini resmiyete dökmek istiyor. Emri var.
Ben bu yola onunla değil, seninle çıktım yüzbaşı. Bu yüzden senin komutanın emirleri beni ilgilendirmiyor, tamam mı?
Bence biz bu konulara hiç girmeyelim. Bunlar bizim sorgulayacağımız şeyler değil.
Of, neyse ne. Kesin olan tek bir şey var, o da resmi muhbir falan olmayacağım.
Bak artık kabak tadı vermeye başladı. Bitti artık, konu kapandı, anladın mı? Bitti.
Ama
Aması yok. Seni aile merkezi korumak için tek çarem bu.
veda etmek. Öyle mi?
Yeni bir hayata başlayabilmen için.
<laughs> Yeni bir hayata. Yeni bir hayata başlayabilmem için. Eğer böyle bir şey olursa Ahtapot'un beni yaşatmayacağını ikimiz de biliyoruz.
Nadia, devlet korumasından bahsediyorum. Hiç olmadığın kadar güvende olacaksın.
Ben senin yanında olmadığım hiçbir yerde kendimi ne güvenli ne de huzurlu hissedemem ki.
Ortam oldukça sessiz. Hem de böyle bir yer olmasına rağmen.
Örgüt gece kafasını dışarı çıkaramıyor ki. Ben olsam ben de gece gezmem.
Devre. 15 dakika ben, 15 dakika sen. Gözlerimi dinlendirmezsen bakar kör oluyorum.
Tamam devre, sorun yok.
Yapma Nadia. Bak yeni bir hayata alışman sadece birkaç saatini alır.
Beni gerçekten anlamıyorsun. Ya da sırf kırılmayayım diye böyle davranıyorsun değil mi?
Nasıl davranıyorum?
Hala aynı şeyi yapıyorsun. O zaman açıkça söyleyeyim. Ben sana veda etmek istemiyorum Ali.
Başka çare yok.
Peki. Ben anlayacağımı anladım. Madem istediğim bu, o zaman yapacak hiçbir şey yok. Elveda yüzbaşı. Artık herkes kendi yoluna.
Sızma var. Tekrar ediyorum, sızma var. Etrafımızı sarıyorlar, çok kalabalıklar.
İçeri gir.